Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Delphi'nin framework'ü olan web tabanlı uygulama yazmak için kullandığımız Unigui'nin IIS yani Internet Information Service üzerindeki ayarlamalarına bakacağız. Oluşturduğumuz uygulamayı webde internet ortamında çalıştırmamız için Internet Information Service üzerinde bir takım ayarlamalar yapmamız lazım. Bu dersimizde bunu göreceğiz. Önce ben bu framework'te yazdığım bir uygulama var. Onu size bir tanıtayım bir dakikalığına, onu göstereyim. Uygulamam şu, basit bir uygulama. Gelir gider takibi yapan bir uygulama arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir login formum var. Ben bu uygulamada veri tabanı olarak Firebird'ü kullanıyorum. Onu kullandım. Bu bizim login formumuz. Bu login formu üzerinden uygulamaya bağlanıyoruz. Ardından şurada main formum var. Burada da menü seçeneklerim var. Onları göreceksiniz. Evet, gelecek şimdi. Evet, geldi. Basit bir uygulama. Bunun arkasından şurada dökümlerim var. Giderleri kaydettiğim formum var. Gelirleri kaydettiğim formum var. Şuradan gelirleri kaydettiğim formumu göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi gelirleri bu form üzerinde kaydediyorum. Giderleri şu form üzerinde gösteriyorum, kaydediyorum, işlemleri yapıyorum. Ayrıca aldığım fişlerin ve faturaların fotoğrafını çekerek şu bölüme image olarak ekliyorum. Veri tabanına da kaydediyorum. Bunun ardından dökümlerim var. Şurada şu form üzerinde gördüğünüz gibi PDF olarak bu dökümleri listeliyorum. Önce bir tanıtımını yaptım. Oluşturduğum DLL'in adı bu. Project 1 DLL dedim. Bunu Ctrl F9'da derliyorum. Bakın gördüğünüz gibi derledim. Şimdi asıl dersimiz bu değildi. Ama bunu da önce göstermek istedim. Buradan çıkıyorum. Şöyle aşağıya indim. Şimdi Internet Information servisimiz var. Bunu başlatmak istiyorum. Bakın şurada varmış zaten. Hemen gördüğünüz gibi çalıştırdım. Bu ayarlara başlamadan önce yapmamız gereken bir iki şey var. Onları göstermeyi unuttum. Onu söyleyeyim önce. Şuradaki framework dosyalarının runtime, bakın şu modülünü, şu modülü ve şu tema paketini kurmanız lazım. Şunu kurmanıza gerek yok. Bunu uygulama geliştirdiğiniz bilgisayara kuruyorsunuz şu ilk bölümü. Zaten bunu kurduğunuzda uygulama geliştirmek için şunu kurmanız, şunu ve şu tema paketini kurmanız yeterli uygulamayı geliştirmek için. Ama kullanıcılara son halini hizmet verecek şekilde bir server'a attığınızda server üzerine şu runtime modülünü, şunu hyper server konfigürasyon modülünü ve tema paketini o server'a kurmak zorundasınız. Şimdi ben bunları kurdum. Şu runtime modülünü, hyper server konfigürasyon modülünü ve şu tema paketini kurdum daha önce. Zaten bunları kurarken next, next, next diyorsunuz ve sonuna kadar bu işlemi yapıyorsunuz. Bunun ardından tekrar şeye dönüyorum. Internet Information Service bölümüne döndüm. Şimdi şurada Application Tools deniyor. Ben de uygulama havuzları Türkçe bölümünü, modülünü kullanıyorum ben. Eğer İngilizce Windows 10 kullanıyorsanız Application Tools, uygulama havuzlarını göreceksiniz. Burada sağ tuş yapıyorum. Burada daha önce benim kurduğum havuzlar var. Ben sağ tuş yapıyorum. Uygulama havuzu ekle veya İngilizce versiyon kullanıyorsanız Add Application Pool yazar. Bunu seçtim. Şimdi burada uygulama havuzumuza, daha doğrusu uygulama havuzumuza ben bir isim veriyorum. Gelir gider havuzu diyeceğim buna. Şurada Şuraya önce şunu seçeyim. Yönetilen kod yok diyorum şurada. Şurası da integrated, tümleşik olarak kalıyor. Uygulama havuzunu hemen başlat veya start application pool immediately, İngilizce versiyon kullanıyorsanız onu yazacaktır. Tamam diyorum, bunu geçiyorum. Evet. Çıkan bakın şuraya gördüğünüz gibi benim havuzum eklendi. Şunun üzerine gelip sağ tuş yapıyorum. Gelişmiş ayarlar var veya İngilizce kullanıyorsanız yine tekrar ediyorum. Advanced Settings seçeneğim var. Bunu gördüğünüz gibi seçtim. Şurada şu var, bakın şunu görüyorsunuz. Bunu true yapıyorum. True yaptım. Arkasından şurada 1740'lı bir değer vardı gördüğünüz gibi. Evet o. Şunu sıfır yapıyorum. Bakın şunu. Evet, bunu sıfır yaptım. Ve OK diyorum arkadaşlar. Evet. Tamam dedim. Şuraya geliyorum. Evet, burada şurada benim daha önce burada kullandığım şeyler var. Hemen buraya geliyorum boş bir yere. Add application, pardon, şurada uygulama ekle diyorum. Tıkladım. Şöyle bir şey geldi. Diğer adı alias'ta deniyor buna. Ben şöyle bir isim vereceğim.
Gelir giderler veya gelir gider diyeyim şöyle. Uygulama havuzunu seçeceğim buradan. Default Application Pool var eğer seçmezseniz. Ben seçeceğim. Şuradan az önce gördüğümüz şu gelir gider havuzu demiştim. Şunu seçtim. Buna tamam diyorum. Tamam dedikten sonra şurada fiziksel yolum var. Fiziksel yol yani DLL'in bulunduğu uygulamayı çalıştıracağım yer. Şöyle geliyorum. Şunun altında, projelerin altında, şurada şunun altındaydı. Bir de şunu vermek sanıyorum yeterli. Evet. Şu debug'ın altında aslında. Şunu veriyorum. Gördüğünüz gibi fiziksel yolu söyledim, belirttim. Şuradan tamam dedim. Ardından evet arkadaşlar, burada default web site'ın altında uygulamamızı eklemiştik. Şurada şu var. Şunu çift tıklıyorum. Şurada ISAPI DLL var. Bu daha yukarılarda da olabilir. Gördüğünüz gibi buldum. Üzerinde sağ tuş, mouse'un sağ tuşunu tıkladım. Özellik izinlerini düzenle var. Şuradan üçünün de seçili olması lazım. Üçünü de aktif hale getiriyoruz. Tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, şuraya geliyorum. Şuraya. Şurada ISAPI and CGI Restrictions veya ISAPI CGI kısıtlamaları diye bir bölüm var. Şunu tıklıyorum. Çift tıklıyorum tabi. Sayfanın ortasında sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şurada ekle var. ISAPI CGI yolu dediğimizde burada bizim DLL'imizin bulunduğu path'i seçeceğiz. Yani şuradan benim uygulamalarım şuradaydı.
Şu Win32 debug şu. Benim DLL'im bu. Bakın onu seçtim. Şuraya isterseniz bir açıklama koyalım. Gelir gider programı diyorum. Şunu aktif hale getiriyorum. Tamam diyorum. Bu yol için tanımlı bir kısıtlama zaten var. Benim daha önceden yapmış olduğum bir şey. Bakın bu path'le ilgili zaten bir kısıtlama var diyor. Yapmama izin vermiyor. Siz ilk defa yaptığınızda şuna tamam diyeceksiniz. Ben daha önce yaptığım için şurada bakın şunun için yapmışım. Gördüğünüz gibi. O yüzden bir daha yapmama izin vermedi. Silip yeniden de yapabilirdim. Burası böyle arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi buradan ben çıkacağım ve uygulamayı çalıştıracağım. Şöyle bir şey yapalım. Şurada Internet Information servisi bir durdurup yeniden başlatmamızda fayda var. Durdurdum. Başlat diyeceğim. Başlattım. Şimdi uygulamamızı çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamızı çalıştıracağım bakalım. Bir hata vermesini bekliyorum. Kasıtlı olarak yaptım. Şimdi göreceğiz onu. Localhost'ta kendi makinamda bu işlemi yapıyorum. Şuraya gelir gider burayı tanımlamıştım. Evet, Enter'a basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir hata verdi. Şurada şunu bulamıyor arkadaşlar. Project 1 DLL'i bulamıyor. Bunun nedeni şu. Buradan çıkayım hemen. Tekrar Internet Information Service'i çalıştırıyorum. Bakın şurada şu yolu verirken temel ayarlardan gireceğim. Bakın şu DLL'in bulunduğu fiziksel yolu verirken şurada bir eksiklik var. DLL'in bulunduğu yolu vermemiz lazım. Bakın orası da Şurada projelerin altında gelir gider web, şu Win32 altında debug var. Debug'ın içinde arkadaşlar. Benim DLL'im burada. Şu klasörlerin içinde debug'ın altında Project 1 DLL var. Şuradan da göstereyim size. Bakınız. Debug'ın altında Project 1 var. Burayı tanımlamam lazım. Burayı ben eksik tanımlamıştım. Şuraya kadar tanımlamıştım. Onu şimdi düzelttim. Bakın şunu yapıyorum. Bir daha şu servisimizi durdurup başlatacağım. Evet, geldim şuraya. Tekrar Firefox çalıştırıyorum. Evet. Localhost. Şuraya geldim. Gelir, gider dedim. Gördüğünüz gibi uygulamam geldi. Şuraya bazı makinalarda bir ayar daha var. Projenin tam adını da isteyebilir. Yani şunu da yazabilirsiniz. Eğer bir çalışmama durumu olursa bakın yine aynı yere geldi. Hemen uygulamamı çalıştırayım bakalım. Kullanıcı adımı girdim. Şifremi de giriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bakın şuradan giderlere bakalım. Gelir toplamı bu kadar, gider toplamı bu kadar, kalan toplam şu kadar, kullanıcımız metin kullanıcısı. Evet, şuradan ben bütün gördüğünüz gibi şeyleri, satın almaları, harcamaları şuraya giriyorum. Fişi, faturası olanları sağ tarafa kaydetmişim. Bakın böyle bir uygulama. Bütün masraflar buraya kaydediliyor. Toplam gelir toplamından düşürerek kasada kaç para olduğu görünüyor. Şurada da fişlerin, faturaların fotoğrafını buraya fiş yükleden ekleyebiliyorsunuz. Gelirler bölümünde de Buraya gelirler işleniyor. Aynı şekilde şurada dökümlerim var. Şimdiki dönem, şu andaki aktif dönem, diğer dönemleri de buradan seçip listeleyebiliyorsunuz. İşlem türü, gelirler, giderler veya hepsi şeklinde listeleyebiliyorsunuz. Listele dediğimde bu benim şeyle ilgili sorunum. Bu bir PDF doküman olduğu için şu anda PDF'leri göstermede sıkıntı var. O bir problem değil. Ondan kaynaklanan bir göstermeme, yoksa normal. Zaten dersimiz bununla ilgili değildi. Normalde çalışan bir